Finike'de bisiklet sürüyorum arkadaşlar. Bisiklet turumuzu sizle paylaşmak istiyorum. Nereleri gezeceğim acaba bugün? Bisikletimde kamera tutacağı olmadığı için kusura bakmayın arkadaşlar. Her dakika manzarayı seyretemem. Maalesef elim yorulur. Yine de bir 2-3 dakika size güzel bir şölen izleteceğim. Nasip olursa. Karşı taraf Kale Mahallesi. Burası Fatih Bulvarı. İlk önce Fatih Bulvarı'nı mı gezdireyim, Kale Mahallesi mi? Kale Mahallesi'nden güzel bir giriş yapalım. Oradan sahil boyu turlarız beraber. Ne dersiniz? Beğenirseniz mutlu olurum. Abone olursanız çok iyi olur. Yorumlar hala gezilecek yerleri, görülecek yerleri size gezdirmem için mükemmel olur. Mesela Denizbank'ın şubesi var. Ziraat Bankası var karşısında. Klas Pastanesi, Künefe Dünyası, Altınçağ Kuyumculuk, Gürkan Et, Kaya Market, yanında Hot Döner, Hacer Bibe çocuk çocuk kıyafetleri uygundur. Gezebilirsiniz. Kardelen İç Giyim, A101. İşte Finike küçük bir yer olmasına karşın her şey vardır arkadaşlar. Gezip ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Mesela küçük bir Moşbak Dostluk Parkı gezintisi yapalım mı? Olur. Sizi mi kıracağım? Moşbak Gençlik Parkı sizlerle. Geliyorum. Yaklaştım. Gezeceğiz birazdan. Burası Finike'de ucuz yemekçilerin olduğu, güzel yemeklerin bulunduğu yerdir. Mesela hot döner. Burada var dönerci bir tane daha, Nadir Usta'nın yeri. Mesela tavuk çuğur var. Kilis sofrası, çorbası çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. İşte böyle oralar. Hoş bak. Mesela burada Yeşil Finike Pastanesi var. Uygun. Müjdat Şişçi var. Antep sofrası var. İşte Mekke Pazarı. Gezip eğlenebilip hoş vakitler geçirebilirsiniz. Burası Boşbak Çeşmesi. Finike ayrıyeten Almanya'da bir şehir olan Moşbak'la da kardeş.
yerdir. Mesela Kahramanmaraş Çin'den bir şehirle kardeş şehir. İşte ya Finike manzarasıyla birlikte sizi gezdireceğim. Bekleyin. Şu an bisikletimi çıkartıyorum merdivenden. Onun için kendim binmedim. Burası Acısu nehirdir. Tatlı Su Hastane'nin yanında. Belediyenin oraya geldik. Şu an belediyesini de çekeceğim size. Kütüphanemiz var iki tane. Birazdan büyük kütüphane sizlerle birlikte olacak. Bu taraf işte pazar yerine doğru gidiyor. Bu taraf ise sahile. Şurası dede evi. Sol taraf, sağ taraftaki yer. Burası kütüphane karşı bina. Güzel bir tasarım. Eski konak usulü. Belediyesi var yanında. Dede evinin yanında. Dede evi de güzel. Denize 25-30 metre ancak. Belediye denizle karşı karşıya. Nehir var, Acısu. İleride İş Bankası'nın şeyi var. Şubesi. Finike Belediyesi Hizmet Binası. Hadi bakayım sahil boyu bir tur daha atalım sizinle. Biraz uzun olacak ama izlerseniz zevk alacaksınız. Anlıyor musunuz beni? Biraz da bisiklet beni yordu ama kusura bakmayın. Bu kadar da olacak. Limanı da çekeyim mi? Limanı ikinci videoya çekeyim sizin için. Bence. İkisi bir uzun gider. Uzun markajlı videolarım genellikle beğenilerek izleniyor ama Dondurmacı Hasan'ın yeri. Sahile doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hazırlıklı olun. Çok güzel yerleri gezdireceğim size. Şu an Cumhuriyet Meydanı'na adım atıyoruz. Mesela şurada Nartalya'nın küçük bir şubesi var. Nar suları, portakal suları 65-70 lira civarında. Güzel bir marka. Sıkma ev yapımı usulünde yapıyorlar. Atatürk büstü var. Sizi karşılar Cumhuriyet Meydanı'nda. Oturma alanları, konserler burada yapılıyor genelde. Karşıda küçük bir kütüphane daha var yine. Şu karşı alan Taşlı bölge Mendirek. Oranın akşam yürüyüşleri meşhur işte. Yürürseniz bu deniz havasıyla birlikte bu hastalar için birebir, yaşlılarınız varsa getirip gezdirebilirsiniz. Deniz Feneri'nin oraya kadar yürüyüş yolu 501 kilometre, 500 metre 1 kilometre aralığında. İşte şu an mobil kafenin güzellikleriyle sizi baş başa bırakıyorum. Biraz susacağım. Buradan sahil boyu gezeceğiz arkadaşlar. İşte burada herkes akşam üzeri yürüyüş yapar. Genelde 5.30-7'ye kadar kıyılar turist, yerli yabancı turistlerle denize tadını çıkartmak, güneşin tadını çıkartmak isteyenlerle beraberdir. Öyle bir yer burası. Finike'yi gezmenizi tavsiye ederim. Mesela 120 liraya etli pide yiyerek karnınızı doyurabilirsiniz. 100 liraya lahmacun. 4 çeşit menü 150 lira 200 arası. 300-400 lira olan lüks, 800 bin lira olan lüks yemekleri de vardır tabii. Murat House var mesela. Your House var. Kebap evi. Buralar biraz lüks, zenginlerin uğrak yerleri. Almancı kesim oralarda takılır. Mesela kafeler, belediyenin karşıda Hanımali kafesi var. Çay 10 lira. İleride Fatih Bulvarı'nda 3-4 tane özel mekan var. 25 lira kahve, 130 lira falan. Hanım elinde kahveyi 50 liraya içebilirsiniz. Tavsiye ederim. Biraz yoğun. Müşteriye geç bakıyorlar. Serviste gecikme olabilir ama fiyat olarak harika. Türk kahvesi 50 lira. Tost 120 lira. <laughs> Sahilin güzellikleri sizlerle karşı karşıya bırakıyorum. Karşıdan yürüyüş yapanlar bol işte arkadaşlar. Genelde burası orta yaş emekli kesimi olduğu için insanlar genelde akşamları sağlık yürüyüşü yapar. Karşı sahilimizde yine yüzenler bol. Hava biraz bulutlu olmasına rağmen insanlar dinlememiş. Denizden de tadını çıkartıyor. Haz alıyor. Burası tatlı su, nehir. Burada genelde çarpma usulü balık tutarlar. Sazan ya da kefal. Güzel balıklar çıkartır arkadaşlar. Hiç tutamadım. Daha 1,5 senedir buradayım. Balığa merakım yoktur.
Bu ileride koylarda genelde bu ara orkinos falan yakalıyorlar. Ya da dalıcılar için temiz koylar olduğu için dalma da yapıyorlar. Karşıda devlet hastanesi var. Size Hanımeli kafeye kadar getirip bu videomu burada sonlandıracağım. Başka zaman başka yerlere gezeriz. Tamam. Şöyle bir manzarada bankta oturup ılık ılık bira içebilirsiniz. Ya da güzel bir kamp sandalyesinde kırmızı şarap <laughs> ya da Türk kahvesi. Ne işiniz var şarapla, alkolik misiniz? <laughs> Ya gezin işte arkadaşlar. Şimdi Hanımeli Kafe'den sonra yayınımı sonlandırıp size iyi akşamlar dileyeceğim. Ya. Az kaldı. Parkı da gezebilirsiniz. Çocuklar için güzel bir eğlence yeridir. Sahilde, temiz alanda, sığ yerlerde 200-300 metre insan boyunu aşmayacak şekilde yüzebilirsiniz. Küçük çocuklarınıza yüzme öğretebilirsiniz. Her şey için uygun burası. Denize sıfır manzarasıyla Hanımeli Kafe'yi gezip karnınızı doyurabilirsiniz. İşte en son olarak burayı gezeceğiz. Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Birazdan paylaşacağım. Burası kafemiz işte. Burası dış mekan. Sigara içilebilen alan. Burası sahil. Herkes kafeden sahili bile izleyebiliyor. Öyle bir şansınız da var yani.